Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Melis Esmen. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda görev yapıyorum. Haliç Üniversitesi Klinik Psikoloji Tez Yüksek Lisans Programı'ndan mezun oldum. Haliç Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi köklü bir üniversite olması, ders programı ve ders saatleri çalışan insanlar için akşam saatleri tercih edilmekte. Ayrıyetten akademik kadrodaki isimlerin kendi alanlarında çok başarılı insanlar olması ve yaptığı araştırmalarla ön plana çıkmış olmaları beni cezbetti daha çok. Ayrıyetten derslerde ve yaptığımız araştırmalarda hocalarımızın özel ilgi ve alakaları benim mevcut durumdaki başarımın sebebi olarak görüyorum. Haliç Üniversitesi'ne girdiğiniz zaman da sadece ünvan değil, aynı zamanda insan da kazanıyorsunuz. Ömür boyu arkamızda destek olduklarını bilmek daha fazla güçlü hissettiriyor kendimizi. Yine olsa yine Haliç Üniversitesi'ni tercih ederim.